Herkese selam arkadaşlar. G T A Vice City büyük görev paketinde on sekizinci bölümde karşınızdayım. Geçen bölüm hatırlarsanız Cam Jones'u pezevenklerin elinden almıştık. Pezevenklerin elinden kurtarmıştık. Bugünkü başlangıcı uzun zamandır ihmal ettiğimiz polis görevlerinden biriyle yapmak istiyorum. Polis görevini yapacağız. Ondan sonra da Cam Jones'un yeni görevine falan hareket ederiz. Kendisi beyefendi saat on ikiden önce kabul etmiyor. O yüzden saat uygun olmalı ki denk gelsin. Yine helikopterimizle beraber baskına doğru gidiyoruz. Bu seferki mekanımız neresi? Bu sefer okyanusun ortasında limanın oradayım ve tekneler gözüküyor. Ve bana da M altmış vermiş helikopterin canı var. Bunları tarayarak indirmemi isteyecek. Klasik en ortadaki büyük sarı tekne, o yüzden en ortadakini indiriyorum. Şimdiden videoyu beğenerek yorum atarsanız sevinirim. Bu şekilde destek olabilirsiniz. Tekneleri patlatmaktansa adamları öldürmek daha kolay gibi, hem hızlı. Helikopterimin biraz canı gitmiş. G T A San Andreas'taki göreve benzer bir görev. Böyle sağdan soldan adamlar çıkıyor ve biz de tarayarak indiriyoruz. Teknenin içinde de görüyorsunuz hunter'lar falan var. Şeyin, geminin içinde hunter'lar falan var. Muhtemelen ne olacağını ben size söyleyeyim. Biz burayı temizleyeceğiz, temizleyeceğiz, temizleyeceğiz. Sonra geminin içine gireceğiz. O hunter'lardan birini ya da araçlardan birini. Gerçi polis görevi bu. Hunter araç kaçırtmaz. İçeride gene rehine olur. Rehineyi kurtarmama, işte git rehineyi kurtar der. Dur telefonu bir uçurayım yatağa doğru. Telefon egemenliğini ilan etsin bir. Uçuşa geçsin. Ve bize devam edelim. Bu ara arkadaşlar büyük haber. Bilgisayar almak istiyorum. Bir yandan da evlilik sürecindeyim biliyorsunuz. Uğraşıyorum bir şeylerle. Ama yayınlarda denk geliyordur illaki. Bilgisayarımın kaldırmadığı, kastığı ya da düzgün oynayamadığımız durumlar bayağı canımı sıkmaya başladı. Canımı sıktığı için de bilgisayarlara bakıyorum. İtopya'da böyle bir bayram indirimi falan muhabbetleri oldu. Baktım hiçbir şey yok. Game Garage diye bir site var. Oradan güzel bir şeyler buldum. Size de söyleyeyim. Belki bana da bu konuda yardımcı olursunuz. Yorumlarda belirtin. Bu işten anlayanlar da belirtsin. Ya da indirim kovalayın siz de benim için eğer kendiniz de kovalıyorsanız. Yani eğer üç bin altmış Ti'li bir sistem istiyorum. A M D Ryzen beş bin altı yüz olabilir içinde. İşte Intel'in on bir bin dört yüzü falan var. on bir bin dört yüz F'i falan var o civarlarda. Ve üç bin altmış Ti'li on altı gigabayt RAM'li bir bilgisayar istiyorum. S S D'si, M S S D'si, soğutucusu, onları çözerim. Onlar hani çok mühim değil. Verebileceğim maksimum para da on altı bin on yedi bin civarı. Eğer maksimum on sekiz veririm ama hani on sekiz vermesem daha iyi.
Eğer bu tarz indirimli güzel P C yakalarsanız, geçen Modart diye bir kanal var. Modart paylaşmış. on üç bin üç bin altmışlı sistem varmış ama tabii benim haberim yoktu. Onu yakalasam direkt alırdım. Bu arada bayağı karanlık. Onu yakalasam direkt alırdım ama haberim yoktu. O yüzden Discord'um, Instagram'ım bu ara full kontrol ediyor olacağım. Buradan karşıya geçeceğiz herhalde. Eğer üç bin altmışlı, üç bin altmış Ti'li güzel sistem bulursanız üç bin altmışta maksimum on beş bin falan, üç bin altmış Ti'de da on altı on yedi bin verebilirim. Yani ikinci el almıyorum. Sıfır alacağım. Almalı mıyım onu da bilmiyorum böyle bir süreçte, evlilik sürecinde. Yani bayağı para gidecek. Bildiğiniz evliliğe para bırakmayacağım ama bu da bir yandan işim. Bu arada rehine var orada yine. Bu da bir yandan işim. Almazsam da işimi düzgün yapamıyorum. Ve seneye belki çok daha pahalı olacak, anladınız mı? Oo. Ortalık karıştı bayağı. Kararsızım. Hem yorumlarda belirtin bu düşündüklerimi, cevaplarınızı. Hem de dur, eleman gelmedi. Eliminate all heavily armored gunners so helicopter can land. Adamların hepsini indir ki helikopter inebilsin diyor. Tekrardan arkaya gidip, bu arada armor var orada, onu alırız. Tekrardan burası kırılmış bakın. Tekrardan arkaya gidip adamları indireceğiz. Bu sniper tek atmıyor. İki atıyor. O yüzden kafayı vurmak lazım. Eğer vurabiliyorsak. Gerçi çok fazla adam var. Ben sniper'ı kullanıyorum ama her türlü yanlarına girmek zorunda kalacağım. Böyle bilgisayar alma fikrim var. El bombasını da atalım şöyle. Helikopterin fuel'ı yani benzini bitiyormuş. Dikkat etmemiz lazım. Buna sniper gerekecek. Oo, yaraladı benim elemanı. Getirdim direkt, helikopter geldi bu sefer de. Birini indirdim. Diğeri arkadan indiriyor. Rehineyi öldürmesinler. Şu ana kadar iyi ilerledik. Bir yandan da şey diyorlar. Yine bu konularda bilgili olanlar yazsın. Güya çip sıkıntısı biraz çözülmüş yurt dışındaki. Çip sıkıntısı da çözüldüğü için hani iki üç ay içerisinde daha indirimli bilgisayarlar gelebilir. Bu Modart'ın yorumlarında okudum. Eğer öyleyse evliliği bekleyebilirim. Evlendikten sonra atıyorum <laughs> altın bozdurmaya falan giderim. Kesinlikle yengeniz bunu onaylayacaktır yüzde yüz. Altın falan bozdurup böyle bir şey yapabilirim. İndirime girer abi evet falan diyorsanız. Yani ama bilenler yazsın, hani yorum gibi değil de.
İndirime girer mi konusunu. Onun dışında bütün düşüncelerim hakkında zaten hepiniz cevap verebilirsiniz arkadaşlar. Onda bir sıkıntı yok. Şimdi bu görev bitti. Bu görev bittikten sonra yeni bir görev vermedi. İçine girmeye çalıştım. Yeni görev vermedi. Cam Jones görev verir mi bilmiyorum. Cam Jones'a doğru gidelim. Eğer Cam Jones'tan da görev alamazsak F'ye bastım. Açılmadı lan kapı, niye böyle oldu? Neyse, bize kendimiz arabamızı getirsinler. Aa bak. Orada göreve girmeye çalıştım, giremedim ya. Karakter bug'a girdi şu an. Hiçbir şey kullanmıyor. Basıyorum basıyorum kullanmıyor. Çok enteresan. F M. Aa. Karakter orada göreve girmeye çalıştı ve giremediği için bug'a girdi arkadaşlar. Enter enter hiçbir şey çalışmıyor. Bakın mouse'lar da çalışmıyor. Yani normal, heh, şimdi kendine geldi. Yani normalde orada göreve girmeye çalıştığı için karakter ne yapması gerektiğini anlayamadı. Kısaca öyle söyleyeyim. Bu moddan kaynaklı bir şey. Yani adamlar güzel mod yapmış, o yüzden böyle ufak problemlerden dolayı bir şey demek istemiyorum. Ellerinden geleni yapmışlar bence. Sizler de ne düşünüyorsanız büyük görev paketi hakkında yorumlarda belirtebilirsiniz. Dediğim gibi bu ara o bilgisayar muhabbetlerini kovalıyorum. Keşke olsa, keşke bir güzel bir şey düşse önüme ama sistemler şu anda bir tane buldum dediğim gibi Game Garage'da üç bin altmış Ti ile. İçine bir soğutucu ekliyorum. Soğutucu çok önemli. Stok soğutucular bence yetersiz kalır yayınlar için. Hem de ufak birkaç güçlendirme yapıyorum. on sekiz bin beş yüzü on dokuz bini buluyor. Şimdi almayacak kesin göreve. Şu saatle şu saat arası diyecek. altı ile on iki arası diyor. Yapacağımız şey şu. Yan tarafta evimiz var. İki tane save atalım. Çünkü şu anda ana hikayeyi etkileyecek bir görev kalmadı. Ben de yan görev, boş görev yapmak istemiyorum. Loot box'ı açabiliyor muyum? Bug'da mıyız hala? Yok, açtı. Katana, armor pack ve money verdi. Yani para verdi. iki bin dört yüz dolar. Hani Allah bereket versin. Kötü değil. Hiç yoktan geldi. Şöyle save atacağım iki tane. Bir. Bir tane daha atayım. Dur, yanlış yere eve giriyorduk neredeyse. Bir tane daha attım. İki. Ve şimdi göreve gidebiliriz. Çitağım da duruyor güzelce. Geçen seferki Cam Jones görevi bayağı darlamıştı beni. Bayağı zorlamıştı. Umarım bu seferki görev biraz daha kolaydır. Hatta Cam Jones'u bitirip farklı görevler açacak. Bir görev çok tatlı olabilir. Senin için yeterince görev yaptık. Final Word. Silah sakladı, git ve al. Lan keşke hani böyle içime sindi TikTok editi yapar gibi bir edit yapsak bunu. İçime sindi anasını satayım. Bir anda harbi içime sindi değil, içime doğdu. Direkt geldi.
Şimdi gidelim. Benim için sakladığı silahı bulalım. Nasıl bir silah sakladı bilmiyorum ama umarım gidip de ufak böyle M P beştir, pistoldur falan öyle bir şey saklamamıştır. Gerçek ağır bir silah saklamıştır. Çünkü final word diyor. Yani son cümlemizi, son kelimemizi, son sözümüzü söyleyeceğiz. İnşaata doğru götürdü beni. Şöyle bakalım. Sniper. Okey. Sniper'a da okeyim. Mafya uyuşturucularını saklıyor. Saat altıdan önce hepsini çal diyor. Hepsini çal saat altıdan önce ve checkpoint'i save'ledi. Bu da demek oluyor ki eğer bir daha fail olursak, bir şey olursa, sıkıntı yaşarsak buradan gireceğiz. Bütün kasaları toplamamız lazım. Silahlarım falan her şeyim yerinde. Ve başlangıcı yapıyorum. Adamda piton vardı. Mesut komiser silahından vardı ama teki yiyince pitonun falan çok önemi kalmadı. Hemen gidelim şu uzaktakini alıp ilk kasamızı alıp başlayalım. Toplamda dört tane case varmış. Yani kasa dediğim benim kutu gibi düşünün. Oo. Fazladan ekip çağırdılar. Molotofum vardı. Bir tane molotof salladım. Uzaklaşacağım buradan. Şu anda burada toplayacağım bir şey yok. Uzaktan uzaktan sıkalım ki onlar bana sıkamasınlar. Onlar bize doğru koşarken biz vuralım. Bir tanesi ölmemiş. Onu da öldürdüm. İndi bir. Şimdi şu helikopterdekileri bir indireyim. Helikopteri patlatmasam iyi olur. Belki sonra onunla kaçmam gerekir ama yapacak bir şey yok. Oyun bana artık bir helikopter borçlu olur. Oha! Herif bana doğru molotof atıyor. Aa, vuramıyorum da. Ve bana bir tane daha molotof atmayı başardı. Umarım ar- Oha! Umarım armorum falan vardır. Bas armoru. Bas armoru. Çok sağlam silahla pitonla sıktıkları için karakter yamul-, yamuluyor resmen. Aşağıdan sıkıp molotofçuyu indiremedim. O yüzden direkt yukarıya çıktım. Bu da flamethrower'la bekliyormuş.
Bunu da aldım. Diğerleri aşağıdaymış. Şuradan armor'u alıp direkt Allahu Ekber. Armor'u alamadık ama. Bunu aldım. Hop. Çalımı koydum. Şunu aldım ve sonuncuya doğru gidiyorum. Uf, nasıl sıkıyor görüyor musunuz? Bir tane bıraktın tekrar yukarıya çık diyor. Nasıl bırakmış olabilirim ki? Zaten oradan geldim. Bence oyunun şeyi bu. Beni tekrar yukarıya götürmek için yalanı. Ay ay ay. Yalan attı, gördünüz mü? Arkası dönüktü, yine de sıktı bana o şekilde. C dört kurdular binaya. İlk binaya mayın döşediler diyor. Bomba koydular diyor ve kaçıyorlar. Kapı da kilitli. Nereden kaçacağız? Helikopter havalandı. Tommy gel diyor Cameron. Beni helikopterle köşede bekleyecek. Helikoptere mi atlayacağım? kırk saniye var ve helikoptere yetişmem lazım. kırk saniye var sadece. Çıkmam gerekiyor yukarıya kadar. Ne taraftan gidiyorum? Şuradan yukarıya çıkacağım. Nasıl çıkacağım oraya? Buradan. Aman diyeyim. Düzgün koş Tommy. yirmi, on dokuz, on sekiz. Düşme burada. Şu telefon çalmasını artık öpeceğim yani. Ve geldi. Keşke zıplasam ama tabii ki oyun onu algılayamazdı. Malları çaldık. Cam bize helikopterle beraber aldı. Helikopteri ben sürüyorum. Tommy sürüyor. Ve artık inşaat patladı. Warrior bonus yedi bin, kırk yedi bin dolar da para kazandık. Çok güzel para aldık. Skydrop Part üç. Ha, bu şey görevi. Helikopterle bana bir şeyler atacak. Ben de onları toparlayacağım. Güzel. Hızlı bir şekilde hemen yeni göreve bağlandık. Map'ten bir bakalım. Tam olarak gitmemiz gereken nokta neresi? Yani şu köprüden gitsem çok daha güzel olur. Hemen buradan dönmeyeyim. Diğer köprüden döneyim. Dediğim gibi artık Cam Jones'un görevlerini bitirip oyunda seksenden fazla görev var diye biliyorum. Ben on yedinci videoyu çektim. on sekizi çekiyorum şimdi. Yani her videoda yaklaşık üç tane görev yaptıysam elli beş altmış arasındayımdır. Bazılarında daha hızlı yapmış olabilirim. Yani daha sonradan seksen görevi yüz göreve çıkarttılar bu arada. Onları da yükleyeceğim o linki de. Bir beş altı tane daha videomuz kesin olması lazım. O yüzden birkaç karakter daha gelebilir bence oyuna. Hala bizde görülmemiş, eklenmemiş birkaç karakter daha gelebilir diye tahmin ediyorum. Şimdi burada bildiğim kadarıyla helikopter bize malları atacak. Biz de kaçırmadan, buraya da bir tane yıldız koymuşlar. Asıl oyunda yoktu diye hatırlıyorum. Biz de onları kaçırmadan toparlayacağız. Armor muydu o?
Daha önce ilk defa buradan geçiyorum bu arada modda. Modda sanırım ilk defa buradan geçiyorum. Hemen geçelim. Neredeyse görevin olduğu yere geldik. Videoyu izliyorsanız beğenip yorum atmayı unutmayın. Arada hatırlatıyorum. Bu sayede videomuz daha da ön plana çıkacaktır. Böyle soldan dönelim ve Skydrop'a, Airdrop'a, P U B G'ye girelim bakalım. Bütün paketleri al ve parkın dışına doğru koş diyor. Oo, Skydrop dedi ama ben normal toparlayacağım galiba. Aldım, ne olacak şimdi? Baskın mı yiyeceğim? F B I'ler geliyor. F B I Washington, F B I Rancher'la beraber geliyorlar. Gerçi Ranger aynı Ranger da F B I Washington özel bir araç. Teslim ol diyor. Parkın etrafı sarıldı. Buradan kaçışın yok. Hemen şuradaki armorda gözüm. Armoru almam lazım. Bütün paketleri topla diyor. Resmen bizi Cam Jones ölüm görevine yollamış. Ve böyle koşarak olmayacak bu iş. Vurmam lazım. Sadece koşarak olacak gibi değil. Buradan da çıkarlar kesin. Bir de iyi ateş ediyorlar. Kesinlikle boru değil yani. Buradan geçişleri var mı? Var. Önce sağdakini alalım. Sonra da diğerini alacağım. Soldakini alacağım. Beni yine tarayacaklar tabii ki. Ve Cam Jones artık umarım gelip beni alır oradan. Son paketi al diyor. Son paketi de aldım. Çatıdaki F B I'lar bana bakıyor. <clears throat> Buradan canlı çıkamazsın. Teslim ol çocuk diyor F B I'lar bana. Bilhassa duvara çarptırdım ki kendimi. Sıkacakları mermiler bana isabet etmesin. Ve dışarıya çıktım. Where is Cam diyor Tommy. Lanet olsun, Cam nerede diyor. Ve Cam Jones millete çarpa çarpa geldi. Araca atla çabuk. Kovalamaca var. Makinalı silahı al ve hepsini indir dedi. Aracın sağlığı düşmeden hepsini indirip kaçacağımız yere kaçmamızı sağlamam lazım. Bunun için ilk olarak tarayanları indirmeye çalışıyorum ki işimiz daha kolay olsun. Çarpma damage'indense yediğimiz mermi damage'i çok daha kritik.
Bakalım nereye gideceğiz? Cam'in evine kadar gideceksek böyle sıkıntılı görev. Burayı iyi oynayamadım. Tekerleklerine falan sıkıyorum ama tekerlekten çok etkileniyormuş gibi durmuyorlar. İşte böyle sıkarsam çok daha güzel olur tabi. Aracın sağlığı yarının altına indi. Buralarda bir yere park etmeyeceksen Cam, biz patladık, haberin olsun. Şoförü vurdum, gördünüz mü? Şoförü vurdum, direkt yamuldular. Şoför abi, şoför, tarayan değil. İlk hedefim şoför olmalı. İlk hedef şoför olmalı. Fena gitmedik buraları. Şuradan geliyor bir tanesi. Gene iyiyiz. Gene kurtardık oradan. Sağlık çok azaldı. Artık bir yere girmesi lazım. Bir yere bir an önce girmezse görev başarısız. Bu şekilde eve kadar gidemez yani. Geldik mi? Benim save noktasına, benim benzinliğe getirdi Cam Jones bizi. Tamam, ben onların dikkatini dağıtırım. Paketleri her şey sessizleştiğinde, her yer sessizleştiğinde bana getirirsin dedi ve böylece görev bitti. Cam Jones'un yine görevi var. Cam Jones görev vermeye devam ediyor. Bu mekan eskiden bizimdi ama korumadık. Şey gibi düşünün, G T A San Andreas'taki görevler gibi düşünün. Mekanınızı korumazsanız tekrardan ele geçirmeniz gerekiyor. O yüzden de tekrar tekrar ele geçirir miyim buraları bilmiyorum. Bugünlük videodan bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Ben her gün elimden geldiğince video atmaya çalışıyorum. Böyle devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Bay bay.